Şimdi dur. Sadece 5 saniye düşün. Bir stadyum. Denizin kıyısında, sarayların gölgesinde, tarihin kalbinde ve içinden yükselen bir ses İstanbul'u titretiyor. Burası sıradan bir arena değil. Burası Beşiktaş. Burası TÜPRAŞ Stadyumu. Ve bu hikaye bir futbol sahasından çok daha fazlası. Gözlerini kapat ve Dolmabahçe'de bir sabah hayal et. Boğaz usul usul nefes alırken martı seslerinin arasına karışan başka bir uğultu var. Bu uğultu yılların birikimi. İnönü Stadyumu'nun yıkılan duvarlarından kalan hatıralar, sevinç çığlıkları, hüzünlü vedalar. Ve sonra 11 Nisan 2016. Beton, çelik ve cam ama hepsinin içinde ruh var. Modernle tarihin yan yana durduğu nadir yerlerden biri yükseliyor. TÜPRAŞ Stadyumu. Denize bu kadar yakın olup da kalbi bu kadar sert atan başka bir stat var mı? Tribünlere ilk adımını attığında fark ediyorsun. Burası seyirciye göre değil, inanca göre yapılmış. Yaklaşık 42 bin insan tek bir kalp gibi atıyor. Ses yukarı çıkmıyor, sahaya çöküyor. Rakibin kulaklarına, dizlerine, zihnine. Akustik öyle güçlü ki bir tezahürat sadece duyulmaz, hissedilir. İşte bu yüzden burası Türkiye'nin en gürültülü stadyumlarından biri olarak anılıyor. Ama bekle, hikaye sadece sesle ilgili değil. Başını çevirdiğinde Dolmabahçe Sarayı. Bir adım ötede Boğaz. Tarihle futbolun göz göze geldiği nadir anlardan biri. UEFA ve FIFA standartlarında ama aynı zamanda İstanbul'un ruhuna saygılı. Ne çok yüksek, ne çok yabancı. Sanki hep buradaymış gibi. Müze katında siyah beyaz bir zaman yolculuğu başlar. Eski formalar, unutulmaz maçlar, efsanelerin bakışları. Restoranında otururken bir yandan denizi izler, bir yandan tribünlerin boşken bile fısıldadığını hissedersin. Ve sonra maç günü gelir. Işıklar yanar, tribünler dolar, çarşı konuşmaz artık, haykırır. Bu bir destek değil, bir meydan okumadır. Avrupa gecelerinde burası sadece Beşiktaş'ın değil, tüm futbol dünyasının dikkatini çeker. Çünkü bu stat rakibe buradayız demez, kaçış yok der. Her koltuk, her merdiven, her ışık o ana hizmet eder. Gol olduğunda zaman yavaşlar, ses patlar, şehir susar. Bu yüzden TÜPRAŞ Stadyumu sadece bir spor tesisi değildir. O bir hafıza, bir direniş, bir kimlik. İnönü'den kalan mirasla modern çağın gücünü birleştiren bir sembol.
Ve belki de en çarpıcı soru şu: Bir stadyum bir şehri bu kadar anlatabilir mi? Denizini, tarihini, tutkusunu, isyanını aynı anda yansıtabilir mi? Cevap burada saklı. Çünkü burası Kartal'ın yuvası. Çünkü burası siyahla beyazın sadece renk değil, kader olduğu yer. Ve hikaye bitmedi. Her maçta yeniden yazılıyor. Her tezahüratta yeniden doğuyor. Ve sen bu sesi bir kez duyduysan artık unutamazsın.